Merhabalar arkadaşlar. Çap yayınlarından kümelerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. En son kesişimi, birleşim ve alt kümeyi anlatmıştık. Onunla ilgili sorularımızda yolumuza devam ediyoruz. Şimdi A, B ve C aynı evrensel kümenin alt kümeleridir. A alt kümesidir B diyor arkadaşlar. A B'nin alt kümesiymiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? A kümesi şu, B kümesinin içerisinde. Yani A kümesinde olan her şey B kümesinde de var. B ile C'nin kesişimi de boş kümeye eşit değilmiş arkadaşlar. Şimdi bu ise B ile C'nin muhakkak B ile C'nin şöyle yapalım arkadaşlar. Ayrık kümeler değil diyor. Yani ayrık küme neydi? Kesişimi olmayan kümeydi. Yani şurada muhakkak en azından bir tane eleman var diyor. Şimdi arkadaşlar A'nın eleman sayısı 7'ymiş. Arkadaşlar A'nın eleman sayısı 7 ise burada 7 tane eleman var. B'nin eleman sayısı 12'ymiş. Şimdi arkadaşlar bu A'daki 7 tane eleman şu B'nin içerisinde de var değil mi? Var. O zaman B'de ekstradan kaç tane eleman var? B'de ekstradan 5 tane daha eleman var. Şimdi C'nin eleman sayısı da 6'ymış arkadaşlar. SC 6. Şimdi arkadaşlar B'nin elemanları, eleman sayısı, B'nin eleman sayısı şurası arkadaşlar tamamı 12. C'nin eleman sayısı ise tamamı arkadaşlar 6'ymış. Şimdi dostlarım diyor ki bana A birleşim B birleşim C'nin en büyük değeri nedir diyor. Eleman sayısı olarak. Şimdi arkadaşlar S A birleşim B birleşim C. Şimdi dostlarım biz burada önce bir şöyle bir mantık yürütsek. S A birleşim B. A birleşim B'nin eleman sayısı nedir arkadaşlar zaten? Şimdi A kümesindeki bütün elemanlar B kümesinde var değil mi? Mesela atıyorum A kümesinde 7 tane eleman var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman B kümesinde bu elemanların aynıları var arkadaşlar. 7'ye kadar var. Ekstradan 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, evet 12, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Ekstradan 5 tane daha eleman var. <laughs> Yani A ile B'nin birleşimi, A ile B'nin birleşimi aslında bana B'nin eleman sayısını verir değil mi arkadaşlar? Çünkü A B'nin alt kümesiydi zaten. Alt kümesi olunca A ile B'yi birleştirdiğimde ne yazarım arkadaşlar? B'dekilerin hepsini. O zaman A ile B'nin birleşiminin zaten eleman sayısı nedir? 12'dir. Şimdi geldim arkadaşlar o zaman şuraya. Şimdi şurası A ile B'nin eleman sayısının birleşimi, A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı 12. Şimdi bana diyor ki A birleşim B birleşim C'nin en büyük değerini bul diyor. Şimdi şunu tekrar çizelim arkadaşlar. Şurası B kümesi. Şurası ise C kümesi. Şurası ise C kümesi. Şimdi arkadaşlar C kümesi ile B kümesinin kesişimi boş küme olmasın diyor. Şimdi ben buraya o zaman bir tane eleman yazsam. C kümesinin toplam kaç elemanı var? 6. Şimdi şurasının tamamı toplamda 6 ise arkadaşlar. Buraya kaç kaldı? 5 kaldı. Bakın şu an C kümesinin tamamı 6 yaptı. B kümesinin tamamı neydi arkadaşlar? 12 idi. O zaman buraya 12'yi tamamlamak için şuraya 1 yazdıysam buraya 11 yazarım. O zaman B birleşim C. B birleşim C'nin eleman sayısı ne oldu arkadaşlar? 11 artı 1 artı 5'ten 16 oldu. Şimdi Hocam buraya neden 2 yazmadık? Şimdi bakın arkadaşlar, buraya siz 2 yazarsanız, buraya 2 yazarsanız, C'yi 6'ya tamamlamak için buraya 4 mü yazarsınız? Bakın 4, 2 daha 6. B'yi 12'ye tamamlamak için buraya 10 mu yazarsınız? 10 yazarsınız değil mi arkadaşlar? Şimdi toplarsanız ne olur arkadaşlar? 10 artı 2 artı 4'ten 16 olur değil mi? Ha, bu arada arkadaşlar şunların 11, 11 daha 12, burası 17 arkadaşlar. Şimdi bakın kesişimi ne kadar artırırsanız birleştirdiğiniz zaman eleman sayısı azalıyor değil mi? Hatta bakın mesela şöyle bir de 3'ü deneyelim. Bakın mesela 3 yapın. Burayı 6'ya tamamlamak için buraya 3 daha yazarım. Burayı 12'ye tamamlamak için buraya da 9 yazarım. O zaman toplamları ne olur? 9 artı 3 artı 3'ten 15 olur. Yani kesişim arttıkça, kesişim kümesinde eleman sayısı arttıkça, kesişim kümesinde eleman sayısı arttıkça, şöyle kesişim diyelim arkadaşlar. Birleşimin eleman sayısı ne olur? Azalır. Yani ki bu ters orantı gibi düşünebilirsiniz. Belli bir oran yok ama oran olmadığı için tam orantı diyemem ama ilişki ters orantı gibi aralarındaki. O zaman B birleşim C ne oldu arkadaşlar? 17 oldu. Şimdi bizim cevabımız 17 mi? 17. Hocam bu B birleşim C'nin cevabı ama arkadaşlar bakın biz ne dedik? S, A birleşim B birleşim C. Şimdi biz A birleşim B birleşim C'yi şöyle yazmıştık değil mi? A birleşim B zaten B'ydi. O zaman A birleşim B birleşim C demek zaten B birleşim C demek değil mi arkadaşlar? Onun için B birleşim C'nin cevabı da A birleşim B birleşim C'nin cevabı oluyor. Dedik ve geçtik. <coughs> Şimdi olduğuna göre kaç farklı N kümesi yazılabilir? Şimdi arkadaşlar <coughs> M kümesinin içerisinde A, B, C varmış. M birleşim N kümesinin içerisinde A, B, C, D, E, F varmış. Şimdi <coughs> arkadaşlar ben bu iki kümeyi birleştirdiğimde bakın M kümesinden A, B, C zaten hali hazırda geliyor. Ama bu D, E ve F nereden geliyor arkadaşlar? Mecburen N kümesinden geliyor. Niğde'nin N'si. O zaman N kümesinin içerisinde D var, E var, F var. Şimdi arkadaşlar peki N kümesi tek başına D, E, F olabilir mi? Olabilir. Ayrıca bakın şuraya 3 tane eleman yazılacak yer bırakalım. Şimdi arkadaşlar ben buraya A'yı yazsam, şu 3 taneden bir tanesini yazsam. Şimdi bu D, E, F ve A olsa. Ben bunları birleştirince A'yı getirip buraya iki defa yazmam değil mi? Kümede neydi? Aynı eleman sadece bir defa yazılıyordu. O zaman ben buraya A yazsam hiçbir şey fark etmeyecek benim için. B yazsam yine hiçbir şey fark etmeyecek. Zaten buradan geliyor. İki defa yazmıyorum. C yazsam yine hiçbir şey fark etmeyecek. O zaman arkadaşlar bakın şu 3 taneden, şu 3 tane elemandan D, E, F burada kemik gibi duruyor. Onlar elimde zaten. Geriye kalan bu 3 tane elemandan hiçbirini yazmasam da olur. Sadece D, E, F yazsam oluyordu. Geriye kalan bu 3 tane elemandan bir tanesini seçip yazsam olur. Yani sadece A, sadece B, sadece C. Geriye kalan bu 3 tane elemandan 2 tanesini seçip yazsam olur. Yani A ile B, A ile C ve B ile C yazsam olur değil mi? Mesela N kümesi D, E, F ve B, C olsa <coughs> birleştirdiğim zaman A, B, C, D, E, F. B, C'yi bir daha yazmam. Bu 3 taneden Üçünü de yazsam olur mu arkadaşlar? Olur. Peki biz bunu faktöriyelde size nasıl anlatmıştık? 3'ün sıfırlısından başlayıp 3'ün 3'üne, üçlüsüne kadar giderse bu neydi arkadaşlar? 2 üzeri 3'tü. O da nedir arkadaşlar? 8 midir? Dedik ve geçtik. Şimdi A birleşim B'yi vermiş, B birleşim C'yi vermiş. A kesişim B birleşim C. Şimdi arkadaşlar birleşimin de kesişime, kesişimin de birleşime dağılma özelliği vardı değil mi? O zaman ben şunu şöyle bir dağıtsam. Şimdi dağıtırken nasıl yazıyordum arkadaşlar ben bunu? A birleşim B kesişim C birleşim B. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'yi bir yazdırın bana. A birleşim B ne? Bakın burada duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi kesişim C birleşim B. Arkadaşlar C birleşim B ile B birleşim C aynı şeydi değil mi? Yer değiştirme özelliği vardı. Esnekti değil mi kümeler? O zaman ne oldu arkadaşlar? Burası 4, 5, 6, 7. Şimdi bu ikisini kesiştir diyor bana. Kesiştir demek ne demek? Ortak olanlar al demek. Ortak olanlar 4, 5, 6 mı arkadaşlar her ikisine de? O zaman cevabım 4, 5, 6 oldu ve geçtim. Şimdi A, B ve C birbirinden farklı kümeler olmak üzere. A birleşim B birleşim C en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunlar birbirlerinden farklıymış. Şimdi şurası arkadaşlar A kümesi olsun. Şurası atıyorum B kümesi olsun. Şurası da atıyorum C kümesi olsun. C kümesi. Şimdi bunlar birbirlerinden farklıymış değil mi arkadaşlar? Şimdi bana diyor ki A birleşim B birleşim C en az kaçtır? Arkadaşlar biz ne demiştik? Kesişim arttıkça birleşim azalır demiştik değil mi? Ters orantı gibi düşünebiliriz demiştik ama hani bir orantı yok ama düşünmek için kolay olması için ters orantı gibi düşünebiliriz demiştik. O zaman arkadaşlar ben bu kümelerin kesişimini ne kadar yüksek tutarsam birleşim o kadar büyük, düşük olur değil mi? Birleşimin en azını istiyor ya benden. Kesişimlerini olabildiğince yüksek tutun. Şimdi arkadaşlar A kümesiyle B kümesini kesiştirelim gelin. Şimdi hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Önce üçünü birden kesiştirelim. Arkadaşlar bu üç kümenin bakın A kümesinin 5 elemanı var, B kümesinin 7 elemanı var, C kümesinin 11 elemanı var. Bu üç kümenin kesişimi en az kaç, en fazla kaç olabilir arkadaşlar? 5 olabilir değil mi? Mesela 6 olabilir mi kesişim? Olamaz. Çünkü A kümesinde 6 tane eleman yok. O zaman A kümesinin yani eleman sayısı en az olan kümenin eleman sayısı kadar kesişim olabilir en fazla. O zaman üçünün kesişimine 5 diyelim. Arkadaşlar bakın ben buraya 5'i yazdım. Bakın şu A'nın sınırları içerisinde 5 tane eleman yazdım. O zaman A ile işim bitti. Sonra geldim arkadaşlar B kümesine bakalım. Şimdi artık şu sınırların içerisinde bir şey yazamayacağım. Yazabileceğim kaç tane yer var? 1, 2, 3 tane yer var. Şimdi arkadaşlar yazabileceğim 3 tane yer varsa olayım ne? Her zaman kesişimi yüksek tutmak. O zaman bakın arkadaşlar şu kısım B ile C'nin kesişimi değil mi? Şimdi B ile C'nin kesişimi bu kısım ama aynı zamanda şu kısımda B ile C'nin kesişimi. Yani şuranın tamamı B ve C'nin kesişimi. Peki arkadaşlar B ve C'nin kesişimi en fazla kaç olabilir? Mesela 8 olabilir mi? Olamaz hocam. Çünkü B'nin zaten 8 tane elemanı yok. Kesişim demek neydi? Her ikisinde ortak olan elemanlar. Yani B'nin 8 elemanı yokken C ile ortak olan 8 eleman olabilir mi? Olamaz. O zaman bu ikisinin kesişimi en fazla kaç olabilir? Eleman sayısı az olan kadar. Yani 7 olabilir. O zaman arkadaşlar şuraya şunun tamamı B ile C'nin kesişimiydi. 5 tane de buraya yazdım ya. 2 tane de buraya yazarsam. B ile C'nin kesişimi toplamda ne olmuş oldu arkadaşlar? 7 olmuş oldu. He, bakın kesişimi olabildiğince yüksek tuttum. Ve bakın arkadaşlar şurası B kümesinin tamamının sınırları. Ve ben B kümesinin sınırları içerisinde toplamda 7'yi yazdım. Yani B kümesinin içerisinde artık daha fazla bir şey yazamam. Artık yazabileceğim tek yer neresi arkadaşlar? Şurası. Burası ne arkadaşlar? C kümesinin içerisinde değil mi? Ama arkadaşlar bakın C kümesinin tamamı şurası. Şimdi ben C kümesinin içerisinde 5 yazmışım, 2 yazmışım, 7 tane eleman yazmışım. Kaç tane daha yazabilirim o zaman? 11 eksi 7'den 4 tane daha eleman yazabilirim. O 4'ünü de şuraya yazarım. O zaman arkadaşlar A birleşim B birleşim C neydi? Burada gördüğüm bütün sayıların toplamıydı. 5 artı 2 artı 4. Bu da ne oldu arkadaşlar? 9, 11. Dedik ve geçtik. A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere. A birleşim B ile B'nin eleman sayısıyla A kesişim B'nin eleman sayısını toplarsam 45'miş. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'nin eleman sayısı demek ne demekti? SA bir formül vermiştik, hatırlıyor musunuz? Artı SB eksi S A kesişim B. Değil mi? Şimdi bu şurası A birleşim B demekti değil mi arkadaşlar? O zaman artı A kesişim B. Şimdi bir yazalım. Şuraya sade şekilde yazalım. SA artı SB eksi S A kesişim B artı S A kesişim B eşittir 45. Şimdi topladım, şunlar gitti mi arkadaşlar? O zaman SA A'nın eleman sayısı artı SB B'nin eleman sayısı 45 miymiş dostlarım? Şimdi o zaman B'nin eleman sayısı K ise A'nın eleman sayısı 4K değil mi? Bunun katsayısı 1'di. Bunu buraya getiriyordum. Bunu buraya çapraz getiriyordum değil mi arkadaşlar? Anlatmıştık bunları. O zaman 4K artı K eşittir 45 ise 5K eşittir 45. 5'i de buraya bölme olarak atarsam K da eşittir 45 bölü 5'ten 9. Şimdi K 9 ise A'nın eleman sayısı neydi arkadaşlar? 4K. O zaman 4K'da ne yapar? 4 çarpı 9'dan 36 mı yapar arkadaşlar dedik ve geçtik. Şimdi A ve B kümeleri için B'nin eleman sayısını ne olarak vermiş? Tamam. A'nın eleman sayısını da B artı A kesişim B olarak vermiş. Tamam. Şimdi <coughs> olduğuna göre A birleşim B kümesinin tüm alt kümelerinin sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Bu B'nin eleman sayısı neydi? N. Değil mi? Şimdi arkadaşlar A birleşim B'nin alt küme sayısını bulmam için öncelikle S A birleşim B'yi bulmam lazım değil mi? A birleşim B'nin eleman sayısını. Şimdi nasıl buluyordum arkadaşlar A birleşim B'nin eleman sayısını? Şöyle meşhur bir formülümüz vardı. Az önce de kullandık. SA artı SB eksi S A kesişim B. Arkadaşlar SA neymiş? SB artı SA kesişim B'ymiş. O zaman ben SA yerine bunu yazabilirim değil mi? Aynı şeyler nasıl olsa. SB artı S A kesişim B. Sonra gerisini aynen yazmaya devam ediyorum bakın. SB eksi S A kesişim B. Buradan arkadaşlar SA birleşim B bu muymuş? Şimdi arkadaşlar şunlar gitti mi? Gitti değil mi? Aynı şeylerin 1 artı 1 eksi. O zaman arkadaşlar S A birleşim B ne oldu? SB artı SB. Yani A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı neymiş arkadaşlar? 2 tane SB'ymiş değil mi? Hatta 2 SB diye kafanız karışıyorsa neydi? Bu neydi? Artı bu da neydi? 2N miymiş A birleşim B'nin eleman sayısı? Arkadaşlar A birleşim B'nin eleman sayısı 2N ise alt küme sayısı nedir? 2 üzeri 2N'dir değil mi? Şimdi bak 2 üzeri 2N şıklarda var mı? Yok. Yanlış mı yaptık? Hayır. 2 üzeri 2N'yi biz şöyle 2 üzeri 2'nin üslü sayılarda gösterdik. N'inci kuvveti diye yazabilirdik değil mi? Çünkü üssün üssü olunca ne yapıyordum? Üsleri çarpıyordum. Bakın 2N. O zaman 2 üzeri 2 nedir arkadaşlar? 4 değil mi? 4 üzeri n de bizim cevabımız olmuş oldu dedik ve geçtik. Şimdi olduğuna göre K kümesinin elemanı 3 veya 5. K kümesinin kaç elemanı 3 veya 5 ile bölünebilir? Şimdi arkadaşlar kaç elemanı 3 veya 5 ile bölünür diyor. Şimdi burada nedir arkadaşlar? 3 ile bölünenler ve 5 ile bölünenler. Değil mi? Şimdi bir de arkadaşlar hem 3 hem 5 ile bölünenler. Şimdi bu A kümesi 3 ile bölünenler. B kümesi 5 ile bölünenler. A kesişim B kümesi ne arkadaşlar? A kesişim B kümesi ise hem 3'e hem 5'e bölünebilenler değil mi arkadaşlar? A kümesi hem 3'e hem 5'e bölünenler. O zaman arkadaşlar 3 veya kaç elemanı 3 veya 5 ile bölünür demek. Hem 3 hem 5'e bölünenleri soruyor ya. S A birleşim B'yi mi soruyor aslında adam bana? O zaman bu da nedir arkadaşlar? S A artı SB eksi S A kesişim B miydi? Yani arkadaşlar adam bana diyor ki, vatandaş diyor ki bana 3 ile bölünenleri bul, 5 ile bölünenleri bul. Sonra hem 3 hem 5'e bölünenleri çıkar. Çünkü 2 defa alıyorsun. Bakın mesela sallıyorum 15. 15'i hem burada alıyorsun eleman olarak hem burada alıyorsun eleman olarak. O zaman diyorsun ki ben bu 15'in bir tanesini geri çıkarmam lazım. Bir 15'i geri çıkarmam lazım ki bir kere almış olayım. Şimdi o zaman arkadaşlar önce 3 ile bölünebilenleri bir yazalım. Kaçtan başlar burada 3 ile bölünebilen sayılar? 3'ten başlar. 3, 6, 9, nokta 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 300'e kadar gider. Sonra gelelim arkadaşlar 5 ile bölünebilenler 5, 10, 15, nokta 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 300'e kadar gider. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Ne yapar arkadaşlar? 297 bölü 3 değil mi? 297 bölü 3 artı 1. 297'yi de 3'e bölersek 99 artı 1'den 100. Şimdi arkadaşlar o zaman 3 ile bölünebilenler 100 tane miymiş? Yani SA dediğim şey 100 müymüş? Artı SB'ye bakalım. Şimdi neydi arkadaşlar buranın formülü? Bunları hep anlattık. 300 son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu da nedir arkadaşlar? 295 bölü 5 artı 1. Şimdi arkadaşlar 295'i 5'e böleyim 59 değil mi? 59 bir daha 60. Yani o zaman 5 ile bölünebilenler de 60'mış. Şimdi neyi çıkaracağım bundan? 15 ile bölünebilenleri değil mi? Hem 3'e hem 5'e bölünenler. Hem 3'e hem 5'e bölünenler. Neden 15'e bölünenler arkadaşlar? Çünkü hemen ekok deyip 3 ile 5'in ekokunu alıyordum. Bu da 15 çıkıyor değil mi? Aralarında asal zaten. O zaman 15'e bölünebilenleri bir yazalım arkadaşlar. Ne var? 15, 30, 45, 15, 15 artacak. Kaça kadar gider? 300'e kadar gider. O zaman arkadaşlar son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı 1. Ne yapar? 20, 19, 20. O zaman burası ne yaptı arkadaşlar? 20 mi yaptı? O zaman toplayalım arkadaşlar. 100 artı 60, 160, 160'tan da 20'yi çıkardım. 140 geldi dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar A diyor, bakın A diyor boş küme değil diyor. Tamam, attım cebe. A diyor B'nin alt kümesi. Yani diyor ki arkadaşlar A B'nin içinde. Şimdi B diyor 1, 2, 3, 4. Tamam. B 1, 2, 3, 4. O zaman A ne olur? 1 olur, 2 olur, 1, 2 olur, 1, 2, 3 olur, ne bileyim 3, 4 olur vesaire. Sonra A kesişim B. Arkadaşlar A B'nin alt kümesi ise A B'nin alt kümesi ise A kesişim B neydi? Neydi A kesişim B? A'ydı değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın unuttuk diyelim ki. Ne dedik? A dedik alt küme ise mesela 1, 2 olabilir. B de dedik ki 1, 2, 3, 4'tü. Bunları kesiştirdiğin zaman ortak olanlar neler? 1, 2. Bakın A. O zaman burası aslında A. A alt kümesi X alt kümesi A birleşim B'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar A birleşim B neydi? A B'nin alt kümesi iken A birleşim B B'ydi değil mi? Bakın birleştirin. 1, 2 ile 1, 2, 3, 4'ü birleştirin ne olur? 1, 2, 3, 4 olur. Yani B. <coughs> O zaman burası da B oldu. Yani aslında adam, vatandaş bana A alt kümesi X alt kümesi B. Burada bana diyor ki X'leri bul diyor. Şimdi arkadaşlar ben soruda bana diyor ki A kümesi diyor boş küme değil diyor. Yani bu A kümesinin içerisinde 1, 2, 3, 4'ten en azından bir tanesi olacak. Şimdi arkadaşlar X diyor B'nin alt kümesi. Şimdi öncelikle X B'nin alt kümesi ise, şimdi şöyle yapalım mı? Bu B'nin kaç tane alt kümesi var arkadaşlar? B'nin eleman sayısı 4 olduğu için alt küme sayısı da 2 üzeri 4'ten 16'dır. Şimdi B'nin 16 tane alt kümesi varsa X burada 16 tane olabilir. Ama bu 16 tane alt kümeden bir tanesi neydi arkadaşlar? Boş kümeydi. Şimdi arkadaşlar X boş küme olursa A'nın X'in bu alt kümesi olması için tek şart nedir? Ki her küme kendisinin alt kümesiydi. Boş küme olması şarttır. A boş küme olabiliyor mu? Olamıyor. O zaman A boş küme olamadığına göre X de boş küme olamaz. Çünkü X en kötü ihtimalle A kadardır. Mesela A1 ise X de 1'dir. Değil mi? Birbirinin alt kümesidir. O zaman X boş küme olamadığı için bu 16 tane alt kümeden ben şu boş küme olan bir taneyi çıkarırsam arkadaşlar 16 eksi 1 15. Yani X 15 tane olabilir değil mi? 15 tane X alt kümesi olabilir dedik ve geçtik. Arkadaşlar kümelerle ilgili bu videomuz da bitti. Bir sonraki videoda fark ve tümleyeni anlatacağız. Ondan sonra küme problemlerine doğru uzanacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.